Merhaba arkadaşlar. Hayırlı, bol bereketli, sağlıklı, sıhhatli günleriniz olsun. Arkadaşlar melemen yapacağız bugün. Önce kabuklarını soyalım. Şöyle. Ee, eşim yine otuz beş kilo domates getirdi arkadaşlar. Getir verdi. yirmi altı, al şunu, al şunu git. yirmi altı kilo biber getir verdi. Yine kış hazırlıkları iki olacak bu. Bugün hem buzluk melemeni yapacağız, hem kavanoz melemeni yapacağız arkadaşlar. İki yöntemli e, melemen yapacağız. Ve bir de buzluğa nasıl domates koyarız, nasıl saklarız onu da göstereceğim size. İnşallah güzel bir video olur. Severek ve beğenerek izlediğiniz bir video olur. Hoş geldiniz Satiye'nin Günlükleri, Hayata Dair Her Şey kanalıma. Her şeyimi yıkadım, hazırladım. Şu an saat sabah dokuz. Ee, bu şekil bir kasa domatesimi önce e, bu şekil e, bir doşe soyayım arkadaşlar. Soyayım, doğrayayım. İşte hız, kış hazırlıkları son e, son sürat devam ediyor canlar. Kabukları da ziyan etmiyoruz tabi. Onları da salça yapımında salçanın salçalığın içine koyacağız. Bursa patlıcan domatesi arkadaşlar bu. Kilosu Zonguldak'ta on lira şu anda.
Evet arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi domatesimi bu kadarını doğradım. Bunlar kaldı. Nasıl doğradığımı gösteriyorum size. Şu kısmı da alıyorum. İşte arkadaşlar. Bunu hemen ocağa koyalım. Kaynatma yöntemiyle koyacağım. Vakumlayacağım. Ateşi yaktık arkadaşlar. Ocağa koyduk.
Bu şekil. Şimdi bunu tatlandırmak için arkadaşlar iki kaşık toz şekerle üç kaşık tuz koyacağım. Başka hiçbir şey koymayacağım. Kaynadıktan sonra normal halini aldıktan, biraz suyunu çektikten sonra vakumlayacağım. Kavanozlarımı yıkayacağım bu arada makineye atıp. E, kahvaltı yapmadım arkadaşlar. Saat on ikiye geldi. Kahvaltımı yapmak üzere eve çıkıyorum şimdi. Bu da kendi kendine biraz e, kaynasın böyle. Biz kaynıyor. Arkadaşlar böyle olunca suyu çok oluyor. Kavanozu koyunca eğer kavanozu kaynatırsak. Bu arada arkadaşlar üç kaşık, bak bu kadar e, aşağı yukarı on kavanozluk var. üç kaşık normal yemeklik tuz koydum. iki kaşık da şeker koydum. Bu e, bunlara da bunu koydum yani. Kavanozlu. Kavanozlarım da şu anda makinede yıkanıyor. En yüksek derecede yıkanıyor hem de arkadaşlar. Yine arkadaşlar şimdi neresi gölgeyse oraya kaçıyoruz. Poşetimi aldım. Leğenimi getirdim. Şimdi domateslerin güzellerinden şöyle ayıracağız. Buzdolabı domatesi koyacağız. Buzdolabına yemeklerin üzerine koymaya, yemekleri süslemeye böyle bir domatesim olacak. Domatesimiz olacak. Şöyle arkadaşlar ince dilim değil bak. iki santim kalınlığında veya bir buçuk santim. İşte artık elinizin kararı. Tavuklar ne olursunuz bak. Bu şekil canlar. Şimdi bunları nasıl koyacağım? Buzdolabına domates koyma yöntemimiz. Şurayı alıyoruz şöyle. Yine böyle hafif kalın olmak şartıyla. Kabuğunu soymuyoruz arkadaşlar. O buzdolabından çıkınca kabuğu kendiliğinden çıkıveriyor. Burayı alıyoruz. Tavuklar kaynadı bana bugün. Kabuğu uğraşmayın. Kendisi çıkıyor. İnanır mısınız arkadaşlar? Kendisi çıkıveriyor. Kızım ya git ya dayak yiyeceksin ya akşama kesip pişirip yiyeceğim seni bak. Şşş. Al Allah aşkına alın da gidin şunu. Böyle dört beş kilo yakın böyle domates koyacağım canlar. Ondan sonra tekrar bakın bir yöntemim daha var, onu da koyacağım. Bugün domates işimiz bitecek. Melemenimiz, buzluk domatesimiz, gene buzluk yemeklere domates, melemenlik domates. Bunlar bitecek bugün canlar. Kaynaman bana bak. Bak akşama ne dedim size? Keser pişirir yerim sizi. Hmm.
Şimdi bu kadar doğrayıp size doğradığımı gösterdim. Poşetleyeceğimi de göstereyim arkadaşlar. Nasıl poşetleyeceğimi. Onu da alayım. Bismillahirrahmanirrahim. Öyle hiç uğraşmayacağız. Bakın. üç oldu. üç üç. Büyük poşet olsa daha iyi olur. Bu orta boy buzdolabı poşeti arkadaşlar. Şöyle çevireyim bakın. Bakın ablanız size ne kolaylık, pratiklik gösteriyor burada. Bak domateslerimi de büyüklü küçüklü ayırıp da sıralarını bozmamak şartıyla. Şimdi arkadaşlar. bir, iki, üç, üç. Elimi, kız git elimle tepin. Bakın arkadaşlar. Birinci poşetimizi yaptık. Şimdi tekrar ikinci poşetimize geçelim. Bu yemeklik. Aralarda kat kat şeyli oldu. Streçe, streçe sarıp sonradan streçten şey yapmadım. Hepsini bakın arkadaşlar. Şimdi tekrar sizin gözünüzün önünde bir tane yapıyorum. Şimdi ikinci sıramı da yaptım. Şimdi üçüncü sıramızı yapıyoruz. Üçüncü sıramızı da yaptık. Dördüncü sıramıza yer var. Dört sıra domates koyduk arkadaşlar. Bakın ister bu taraftan getirelim bakın. Üst üste gelecek. Aralarında poşet. Bir. Yaptık mı iki. Elimizin en kayanları bak nasıl düzeltiyorum arkadaşlar. Üst üste getiriyorum. Yaptık mı üç. Kayanmayan var mı canlar? Bak. Aynısını bu şekil şöyle dört beş poşet bir yapayım canlar. iki. Şimdi arkadaşlar iki, dört, altı, sekiz. Bir tane poşet daha yapacağım. on tane olsun. Bakın arkadaşlar. Şurasını alıyorum bak. Şimdi şurasını da alıyorum.
bir, iki, üç, dört, beş. Şimdi aynı domatesin burasını alıyorum. Burasını da alıyorum. Burasını başka şeylerde kullanacağım. bir, üç, dört, beş. Şimdi canlarım. Kızım git. Bunları buraya buza koyduk. Gördünüz soframı, her şeyimi yıkadım ben canlar. Poşetimizi açıyoruz. bir, iki, üç. üç olmak üzere dört sıra yapıyoruz canlar. üç, üç. Bu durdu, bunlar da bugün. Şimdi ikinci sıramızı yaptık. Bu üçüncü sıramız. Evet, üçüncü sıramızda yaptık arkadaşlar. Şimdi tam iki domates bir şeye denk geliyor canlar. Bir poşete. Şimdi arkadaşlar e, poşetimizi doldurduk. Yapıştırdık. Şöyle elimizle bakın her bir arayı açıyoruz. Her bir arayı şöyle ilk parmaklarımızın açıyoruz arkadaşlar. Şu ağız kısmına geldik. Ağız kısmına. Ağız kısmını da hafif büküyoruz. Hava almayacak bu. Bu kısımdan arkadaşlar. Bir. Hemen yerleştiriyoruz. Hemen yerleştiriyoruz. İster üst üste koyun, ister şu şekil koyun arkadaşlar. Bakın. Parmaklarımızla üst üste getiriyoruz. Havada almıyor. Tam on poşet yaptım. Bu şekil canlar. Şimdi ben bu on poşeti düzgün bir şekilde buzdolabıma yerleştirmeye gidiyorum canlar. Bu melemen olarak domates ikinci yöntemimiz. Birincisi kavanozlama melemen. Şöyle domatesimizi yine soyuyoruz. Bu soyarak olacak. Yine bu da melemenlik olur, yemeklik olur. Ee, bunlar denenmiş tarifler arkadaşlar. Bu oluyor ama yine de siz bilirsiniz canlar. Şimdi şu kısmı yine alıyoruz. Şu kısmı. Tavuklarım da var, versin de yiyelim diye bakıyorlar. Şimdi arkadaşlar bunları dörde bölüyoruz yine. Bu şekil. Bu şekil canlar.
Bunu böyle koyuyoruz burayı. Üzerimiz başımızda tabii ki battı olsun. Bugün günüzü kırk kilo domates, otuz altı otuz sekiz kilo falan getirdi arkadaşlar. otuz sekiz kilo domatesin yaklaşık üç veya dört kilosunu tahranalığa ayırdım. otuz otuz iki kilosunu bugün değerlendirdim arkadaşlar. Bak avucumla üç avuç. Bunlar, onları tavuklar yesin. Şu şekil canlar. Ya bu bir, bir meleme, bir sabah soğan, iki tane de şey doğradım mı bir melemenlik gelir. Havasını alıyoruz. Ben havayı elimle alıyorum havasını. Şöyle yaslı diyorum arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş tane de bu yöntemimden geldi arkadaşlar. Bu video çekiyorum ben e, daha yaparım. Daha inanır mısınız çok yaparım. Şimdi bir de size yakından göstereceğim. Ondan sonra buz, buzlukta bunlar da yerini alacak. Bu yöntemim de böyle arkadaşlar. Dediğim gibi bunun içine ince ince biberi severseniz ya da biberi de bir avuç bir avuç yapıp e, koyarsanız kışın melemen yaparken veya yemeklerde ayrı ayrı da çıkarabiliriz. Ben ayrı ayrı yapacağım. Şimdi şu anda biberim yok. Onları da e, olunca döküp biberlerim döksün arkadaşlar. Onları da öyle. Beş poşette bu. Şimdi bunu da buzdolabında yerine şey yapayım. Bakayım bir de şey ne oldu. Evet arkadaşlar bu da oldu. Şöyle bir on dakika daha kaynasın. on dakika sonra bunları da vakumlayalım artık. Küçük kavanozlara dolduralım. Melemenimiz oldu arkadaşlar. Bismillah. Şöyle üzerim başım nasıl olsa bak. Şöyle bir oturayım canlar. Şöyle başlayayım koymaya. Tabii ki aşırı suyunu koymayacağım yine de. Bakın kaç kavanoz gelecek arkadaşlar. Bu şekil. Bunu da yaptık çok şükür. Aşağı yukarı elli kilo biber domates. Şimdi biberi göstereceğim arkadaşlar. Bu videomu kapatacağım. Biber salçasına geçeceğim şimdi. Boğazlarını geçmesin.
Arkadaşlar ben böyle böyle hepsini bir koyayım. İşte arkadaşlar tam yirmi tane küçük şu öyle kavanozlara böyle ağızlarını da kapadım, vakumladım. yirmi tane melemenim geldi. Ee, kaç poşet? beş poşet doğranmış domates koyduk. on poşet halka halinde domates koyduk. Söyleyin bakın bana arkadaşlar. otuz altı kilo domatesi bir günde bu halde üç, üç tarifi bir günde yapıp da yayınlayan bir arkadaşınız varsa <laughs> iddialıyım. Bir tarifin sonuna geldik. Hoşça kalın, dostça kalın. Allah'a emanet olun. En güzel günler sizlerin olsun arkadaşlar. Görüşmek üzere.